Merhaba. Baharın gelmesiyle beraber ilkbaharın sıcaklar başlamadı daha, başlayacak inşallah. Fakat bazı hastalıklar tabii baş göstermeye başladı. Mesela çiçeklerden dolayı işte tıkanmalar başladı, astımlar falan filan. Ben de başka bir hastalık başladı. Öykü atak. Bu öykü atak, kendi kendime teşhis koydum. Tabii bir doktoru falan yok bunun. Bu öykü ataklar kıştan sonra belirmeye başladı bende. Metrobüslerde, otobüslerde, vapurlarda kimseyi dinlememeye çalışıyorum artık. Çünkü dinledikçe böyle hemen bir diyalog ve arkasından hey, şunun devamı şöyle mi olur, böyle mi olur? İyice sapıttım son zamanlarda. Çeşitli defterler var. Mesela kimine diyalogları yazıyorsunuz, kimine ondan sonra yer adlarını, mekanlar böyle biriktirmeye başladım. Oradan buradan kağıtlar gelmeye başladı. Fakat bunlar tabii ansızın geliyor. Diyorum artık yetişemiyorum, yazmayacağım ben bu öyküleri diye. Ellerim ayaklarım titremeye başlıyor. Bakıyorum böyle zangır zangır kalem aranıyorum etrafta. Hemen şöyle bir çanak kalem olması lazım. Kalemsiz hiçbir yere gidemiyorum. Bu da öykü atağın çok belirgin özelliklerinden. Öyle kalem, bir de şey hastalığı var. Acaba hepsi açık mı? Diyalog yazman gerekirse kalemin ucu kırılmış olur mu? Tükenmesi mi, bitti mi gibi korkulara saplanabiliyorsunuz. Ondan sonra tatmin olmuyorsunuz. Kırmızı alıyorsunuz, yeşil alıyorsunuz. Gözleriniz sonra dönmeye başlıyor. Ben kendimde aynaya bakıyorum, kendimi tanıyamıyorum. Gözlerim yuvalarından fırlamış. Ona bakıyorum, ağacı görüyorum. Eyvah, orada öykü var, burada öykü var. Yazmam lazım, zaman yetmeyecek. Ne yapacağım ben? Geceleri uyuyamıyorum, kalkıyorum. Ondan sonra bir daha biraz oradan yazayım diyorum, biraz buradan yazıyorum. Fakat bu sefer gece başka bir şey gözüme çarpıyor. Yazdığım öyküyü bırakıp başka bir öyküye saldırmaya başlıyorum. Bu çok feci bir şey. Yani bundan mümkün olduğu kadar korunmanız lazım öykü ataklardan. Fakat bu panik ataktan farklı olarak bir şey fark ettim. Bu yazı evine geldikten sonra oldu ve burada bir şey var. Bulaşıyor herkese. Bakıyorum ki benimle beraber çalışmaya gelenlere de bulaşıyor. Aynı onlar da böyle öyküden başka bir şey göremiyorlar. Çok kötü bir durum. Tabii ki bu öykü atakların sonunda bilmiyorum sonumuz ne olacak. Hayırlısı diyorum. Ama yani benim yanıma yaklaşmayın bu aralar. Çok kötü durumdayım. Yani içimden çıkmak isteyen öyküler var. Ne yapacağımı bilemiyorum. Her an patlayabilirim. Böyle bir şey işte ilkbaharda böyle geldi. Bende böyle bir değişimler görüldü. Bu kadar.